Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyep kanalına hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle herkesin bildiği ve yaptığı Build a Bear yaptım. İlk önce tokası. Göstereyim size. Lala Lopsili yaptım ben. Ondan sonra burada elbisesi, ayakkabılarını anladık. Çok pahalıydı. Şimdi buraya basacağım.
Merhaba, ben Lala Lüpsi, Eda'nın en yakın arkadaşıyım.
Evet, kendi sesimi kaydettim.
Merhaba, ben Lala Lüpsi, Eda'nın en yakın arkadaşıyım.
Çok güzel Build Bear. Yapmanızı tercih ederim ama çok pahalı. Kendi sesinizi kaydedebiliyorsunuz. Çok güzel Lala Lipsi'yle Build Bear yaptım. Bye bye.